Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SpawnerGGG kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünleri sizlerle birlikte bana çok fazla yorumlar, abi bilgisayarım zayıf, bana yani FPS atan patikler önerir misin diye. Ben de tabii ki siz sordunuz, biz yapmadık mı? Tabii ki de biz de yaptık. Şu anda sizler için en iyi FPS atan patiklerimi koydum. En çok sevdiğim ve en çok kullandığım patikleri koydum. Adama yaklaştık. Geldim. Aga bak niye o yukarıya çıkıyorsun ya? Bak niye yukarıya çıkıyorsun? Bak neden yukarı... Oha adam. Bakın ya adam nereye çıkmış bak. Lo mu bitti kardeşim? Sen bir düş. Lan kır. Lan adam çok salakça oynadı. Vallahi öyle ödüm de koptu bir arada benim. Öleceğim diye. Şöyle al aga, ne kadar fazla blok varsa al. Aldıktan sonra burada kimler var aga? Göremiyorum da. Şunu bir kır. Kırdık. Al aga buradan ne kadar fazla altın geldi ya. Şöyle bir ateş topuna baksanız aga. Hakikaten aga FPS ile uçurtacak dostum. Valla ben bu FPS bak bu parçayı iyi ki bakın iyi ki yedek bilgisayarımda saklamışım ha. Yedek bilgisayarım da dostlarım. Ya benim bir tane küçük bilgisayarım var. RAM'ı 500 MB. Onun için de saklamışım. Yani onda sakladığıma göre yani pek bir sıkıntım yok. Şimdi o parçayı da oradan çıkardım. Valla mükemmel parçamış ha. İyi ki ben bunu saklamışım. Şimdi bakın sarılar direkt ölmüş. Öyle sandım ki sarılar elmas set çekecekler. Sarılar anında ölmüş. Şey yapmayacağım. Elinde ateş topu mu var lan senin? Şöyle hop hop hop. Yukarıya mı çıktın aga sen? Lan! Lan ölüyorduk. Vallahi ölüyorduk. 7 tane zümrütü adama veriyorduk vallahi. Diyorduk ki adama al aga tepe tepe kullan. Şunu bir... Lan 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 nasıl düştüm ben? Aga bak elmas zümrütler de gitti bak. Ya adama bak ya, gitti oraya boş bırakmış. Adamları kötülemektense bak şimdi bak şu ne biliyor musunuz dostlarım? Şu ne biliyor musunuz? Bu hayatın bakın anahtarı bak, görüyor musunuz bu? Şimdi bunu içiyorsun böyle bak flash oluyorsun, flash. Flash demeyelim de görünmezlik pelerini alıyorsun sanırsam. Şöyle bir şunu bir iç aga. İçtik mi? Uçuyoruz şimdi arkadaşım beline. Koş koş koş.
Lan. Lan adamın gözü önünde belini kırıyorum, ben kazanıyorum ya. Neyse arkadaşlar, geçelim ikinci parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer arkadaşlar sizlerin karşınızda diğer ikisi 16x paçkıydı. Bu sefer bu ise arkadaşlar 32 paçkı. Hemen sizlere göstereyim. Paçkımız bu. Bakın şöyle 32 paçk. Ve bu paçk dostlarım şimdi diyeceksiniz aga hem diyorsun ki FPS artırıyor, hem FPS artırma paçkları diyorsun, hem de çok yüksek yani 32 paçkını bize gösteriyorsun. Bu dostlarım bu paçk çok fazla FPS artıran paçklardan biri. Kaliteli ama gerçekten FPS artırıyor. Hemen bakın zaten kılıcından da anlıyorsunuzdur. Bakın kılıcına baksanıza. Şöyle bakın. Kılıcına bir dikkatli şekilde baksanız bakın pikseller bir artık gözüküyor. Hop. Oha, benim canım niye bu kadar gitti ya? Hadi düş bakayım. Düştü. Tamam, öldürdük tabii ki de. Tamam. Arkadaşlar valla bedimiz gitti. Bakın bedimiz gitti dostlarım. Redleri kırdık. Eminim ki bakın dostlarım. Eminim ki beyazlar haç dostlarım bak. Hop geliyor bak bak bak. Ateş topuna bakar mısın? Ben de onu mu atsam ya? Bum. Düştü mü? Oha düşmedi. Şöyle arkadaşlar bir yukarı. Lan bak bir demeye çal ya, bir demeye çal. Ne yaptın lan sen? Oha adam kendisini öldürdü. Ya kaç. Oh. Şöyle hop. Adam birini de kapanmış bu arada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya aga bak bir izin ver ya. Bak bir izin ver. Vallahi korkuyorum da. Oh. Adam bana diyecek ki valla ölümsüzüm. Vallahi ben ölümsüzüm. Bak yine mi ateş topu aldı o? Yukarı çık ya da. Kaç kaç. Oha adamın dibinden kaçtım. Şöyle yap. Birazcık. Ne yapıyorsun lan göte? Yes. Oha vallahi hileye taktık ya. Neyse arkadaşlar geçelim 3. pata. 3. pattan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar şu anda 3. pattan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar sizlere göstereceğim patch valla PvP patch, üstelik de FPS artan patch. Bu patch'ı bakın, bu patch'ı Bedwars için tasarlandı ve bu patch'ı eğer FPS'iniz düşükse bakın bu patch'ı kullanabilirsiniz. Diğerlerini de kullanabilirsiniz arkadaşlar ama birazcık bunu ben çok fazla severim. Hemen arkadaşlar şuradan bir gidelim. Çünkü arkadaşlar ben sürekli bu patch'ı kullandığımda oyunu kazanıyorum ya. Sanırsam tesadüf mi desem yoksa cidden mi gerçekten mi kazandırıyor mu desem bilmiyorum ama gerçekten kazandırdığı kesin. Burada kimler var? Hiç kimse. Çıkalım gidelim o zaman. Çıkar göster. Green var. Vallahi bak küçükken bakın bu parçada çok fazla oynadım. Çok fazla da kazanırdım. Ben düşünüyorum aga acaba bunun içinde böyle bir hile mile mi var derdim. Ama sanırsam yok ya, öyle bir şey yok sanırsam.
<laughs> Oha, nasıl düştün lan sen? Gözümün önünde düştü dostlarım ya. Bakın şuradan alacağım da. Adam gözümün önünde düştü. Ki eskiden kazandırıyordu, şimdi kazandıramaz sanırsam. Öyle düşünüyorum. Lan arkamdaymış. Ben de diyorum niçin beni takip ediyor diyorum. Bak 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 bak. Of aga bak. Ben size söyledim ya, bak görüyor musun? Nasıl kazandırıyor? Neyse arkadaşlar, dilerse videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Tabii ki de bakın 3. partta, yani sonuncu partta sizlere gösterdiğim gibi kazanacağımı biliyordum. Şu anda da kazandım da. Valla yani videomdan eğer keyif aldıysanızsa videomu beğenip hala kanalıma abone değilseniz dostlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Ve kendinize iyi bakın ve bay bay. Bay bay. Bay bay.